Hepinize
Merhaba.
arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz, evet, ne yapıyoruz derseniz ağaç ev yapıyoruz. Kan. Evet, başlayalım mı?
Arkadaşlar ben de bir tane birer tane yapıyorum. Birer tane değil mi?
Evet, şimdi arkadaşlar bu arada size sürprizim var. O zaman R nokta, bu benim ismimin kısaltılmışı. R nokta Eymen'e abone ol. R nokta R nokta Eymen'e, yani Eymen abone ol. R nokta Eymen olacaktı ama yanlış yazmışım arkadaşlar. Eymen'e diye sayarsınız artık. Eymen'e abone ol.
Eymen'e diye yazmasınlar. Eymen, Eymen diye farklı YouTuber'lar da var.
Arkadaşlar abone ve like olun.
Hop, buradan ben başlayalım o zaman, çok zaman kaybetmeden. Bir dakikada bunları söylemişim bu arada. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Ben de ben başlıyorum, değil mi?
Hadi ben başlıyorum.
Ben çok iyi yer buldum. Hadi.
Tıkla tıkla tıkla.
<laughs> Kızacağız artık.
Ah, sonunda oldu. Heh, tamam.
Abi
Ay Eymen, şu ağacın güzelliğine bakar mısın?
Bunu söylemiyorum.
bu ne? Bende küçük çıktı.
Hani?
T. Dur göndereyim T.
Görüyorum bilmiyorum.
Yo, sende de büyük.
Ben daha büyük bir şey yapacaktım ama.
Neyse ya, boş ver. Şurada.
Olsun yani.
Tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Hadi. Ne zaman olmayı düşünüyorsun? Heh, aferin.
Ama şöyle kır. Butonu kırana bas. Arkadaşlar bu arada butonu kırana kadar abone şeyine basın. Kırılsın buton. Arkadaşlar tamam mı? Bakın kırın. Kırmazsanız bir daha YouTube'a saçma YouTube'a
Eymen baksana, ben de iki ağaç.
Apple zaten konuşuyorum.
Eymen baksana.
Apple zaten var efendim.
E, arada bak bayağı bir mesafe var ama bak benim bak benim ağaçlar yine birleşmiş, kanka olmuşlar, kardeşler.
Tabii.
Ee, ben de yanına yapayım ağacımın. Şöyle.
Neyse ben artık hadi eve geçiyorum. Senin evin kaç katlı olacak?
Benim mi?
Benim iki.
Bilmiyorum ki. Artık düşüneceğiz.
Hmm.
Büyüdü. Tamam. Kardeşlerim.
Ba, ba, ba.
Bu, bu buraya yakın.
Mimoza fidanı. Mimoza.
Olur tamam. Benim aklımda o kadar güzel şey var ya.
Aa, deniz yıldızı yosun.
Beni buldu.
Benim aklımda o kadar güzel şey var ki.
Yani.
Kırmızı, O, O,
Ağaç ev.
Eymen sinirli hangi renk?
O, O.
Benim mi kahverengi?
Benim de.
<laughs> Çünkü ağaç dediğin kahverengi. Şu kısımlara şöyle güzel bir ağaçla yapmak istiyorum. Bu kısımları bilerek ağaçla yapacağım.
Evet.
Efendim?
Diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Yalnız arkadaşlar abone olsun. Ondan sonra olsun bana.
Tamam, ben onlara söyleyeceğim. Tamam, ben onlara söyleyeceğim. Abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bak.
Eymen öyle yapma.
Yapmayacağım zaten. Oluyor mu diye denedim. Onu çekeceğim, sadece oluyor mu diye denedim.
Hayır ya.
Ben başlıyorum.
Ama seninki yazılamıyor gibi. Benimki yazılamıyor.
<laughs> Tamam artık hadi.
Ablamınki de yazılamıyor.
Hadi başlayalım.
Ben başladım ki çoktan bak.
Evet ben.
Ben başladım. Ben çoktan ben de başladım.
Ben de baş.
Ben çoktan başladım mı?
Ben de şuradan başladım ya. <laughs>
<laughs> Noel Baba.
Lalalala.
Arkadaşlar bu arada yıl başına kaç gün kalmıştı be? Yılbaşı.
Bilmiyorum ya. on yedisi oldu.
Eymen, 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 Eymen,
Bayağı ve az kaldı.
Hmm.
Eymen, Cimbo anne Patiye.
Sus lan.
<laughs>
Ne dedim? Bu arada öyle kötü kelimeler kullanmayın. Ve saçma soğuk... Ne oluyor oğlum? <laughs> Saçma soğuk... <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay,
Saçma soğuk kelimeler söylemeyin. Saçma soğuk şey. Ne oluyor? Allah'ım cin geldi.
Tövbe.
Jimmy. It's a Jim. <laughs> Sanki sen inek sanıyor.
Eti Eti poppy.
Bu müziğin sesi ne?
Hayır. Son
Sonra çekemez miyiz? Niye? Niye?
çekemeyin.
Niye?
Doğru. Hayır.
Oğlum. Sanki sen ineksin. Ben gidersin sanki.
Kaydı sadece durdurdum, kapatmadım. Annen geldi ya.
E tamam. Kapat.
Niye? Niye kapatayım? O zaman baştan yapmamız gerek.
Çünkü benim evim olmadı.
Yeni yap. Başa alırım kaydı. Yeni yap.
Tamam.
Pu.
Ey
Pu.
Başa mı alayım kaydı yoksa yeni mi yapacağım?
bu.
Hı?
Yeni yapıyorum artık.
Sessiz olun ve sabuk somuk sabuk sabuk sabık sobuk sabuk sobuk sabuk abuk sabuk şeyler söylemeyin bakın.
Subuk subuk mu? Abuk subuk.
Özellikle Kaan. Avameko falan değil.
Gergedan inek falan deme.
Doğru düzgün falan söyleyin. Bok, mal, gerizekalı değil. Doğru düzgün.
Ama dedin hani sen bu oyunlar oynama maymun oynayabiliriz.
Tamam. Şşt. Tamam bakarız, bakarız, tamam bakarız. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada ne oldu ben de bilmiyorum. Ben gayet tekrardan mı durdurdum bir şey hatırlamıyorum ki. Yoksa başlatmadım.
Hatırlamazsın tabii.
Yoksa başlatmadım. Ben bir şey bilmiyorum.
Hop, bir
Bu arada efsane olacak.
değil. Öpmem, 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 öpmem.
Ama arkadaşlar bakın bu videoları biz niye çekiyoruz? Çok kötüymüş falan hiç bulunmasın. Kötüyse güzel diyeceğiz. Çünkü arkadaşlar videolar YouTube'a niçin yayınlanıyor ve gidiyor?
Öpmem.
Ama arkadaşlık dostu videolar değil. Bu arada hep videolar izlemeyin.
Evet,
Kitap da okuyun biraz. Yani hep videolar
Aa, ben bilmiyordum. Kitap okumak mı lazımmış?
<laughs> Allah bilmiyormuş.
Ya iyi ki varsın ya. Öyle bir şey olduğunu ben hiç bilmiyordum.
<clears throat> Nursena sana söylemiyorum. Bizi izleyenlere söylüyorum. Sen kitap okumanın ne olduğunu bilmiyorsun. Onun için sana söylemiyorum. Arkadaşlar biliyor. Bu arada arkadaşlar bunlar öyle şey güldürmece, sizi güldürmek için yapıyoruz.
Güldürmece kitabı. <laughs> Sen güldürmece kitabısın.
<laughs> Sizi güldürmek için yapıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada böyle şeylere. Onun yani abuk sabuk şeyler değil bunlar. Sizi güldürmek için, eğlendirmek için bunlar. Ben burada haklı konuşuyorum. Sen gülüyorsun ama. Sözümü kesmesiniz. Arkadaşlar haklı değil miyim? Yani burada şu an beş yıllık, beş yıllık değilim.
Arkadaşlar bu arada e, şey yerli malı geldi. Hoş geldi.
Bizim okula yerli malı geldi, hoş geldi, niye geldi bilmiyorum.
Hoş geldi. Bir dakika. Ben Şahin Yılmaz İlkokulu'nda şöyle bir şey fark ettim.
Ne?
Bak birinci sınıflara yerli malı birinci gün, ikinci sınıflara ikinci gün, üçüncü sınıflara üçüncü gün, dördüncü sınıflara galiba dördüncü gün.
Aa,
<laughs>
Cidden bu arada. Dün
Ama sekizinci sınıflara ve üstülere yok. Çünkü sekizinci gün yok. Fazla günde yok.
bu arada arkadaşlar biz Şahin Yılmaz'a gidiyoruz. Artık sınıfımı söyleyeyim, ziyarete gelin ama Şahin Yılmaz'a gidenler tabii.
Evet.
Gitmeyenler varsa artık yazsın yorumlara. <laughs> Beni ziyarete gelin. Ziyaret. <laughs> Ziyaret. Tek <laughs> ziyaret.
Ziyafet. Bu arada Eymen hiç komik değil, öyle bir şey var.
Gelebilirsiniz. Onu ben diyorum. Tipsiz.
Tipsiz.
Sanki burada tipsiz kitabı yazıyor.
Tipsiz kitabı diye bir şey yok ama güldürme, gülmece miydi, güldürmece miydi tam hatırlamıyorum ama öyle bir kitap var.
Güldürmece bildirme bilmece bildirme. Güldürmece bildir.
Bilmece, bildirmece, <laughs> gülmece, güldürmece. <laughs> Hadi size bakın bir tane e, yok birkaç tane e, bilmece sorayım mı?
Tamam siz. Evet. Ama arkadaşlara sor.
Evet. Hayır, size de arkadaşları da arkadaşlar.
What? Ha.
Yani soruyorum şimdi.
What?
Bak bu cevabı, bakın bu, bu ikisinin cevabını Kaan biliyor ama Kaan sen bak söyleme, tamam mı? Bak Kaan söyleme sakın. Eymen'e ve arkadaşları soruyor. Çünkü sen bak biliyorsun, biz hep sana ben soruyordum, artık ezberlemişsindir. Şimdi Eymen, en acı o nedir? En acı.
En acı on.
Evet.
Ben biliyorum.
Ee, Kaan sus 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 sus.
Ama söylemeyeyim.
Sus bak videomuzda seni şey yaparız.
Hey Eymen ne? Sen susma. Sen çalışkan ol. <laughs> Hadi.
Evet ben çalışkan olayım.
Hadi.
Siz susun.
Nedir sence?
Dur düşünüyorum.
Söyleyeyim mi?
Ne? Acı biber.
Ne?
Acı biber.
Hayır.
Ne?
Biberon. Bak biberler, bi, biberlerin birçoğu genelde acı olur. Ve on sorduk biberon.
Bize o bize onun cevabını Kaan götür.
Ay dakika bir arıyor. Kardeşime.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ama tam beğenilecek bir şey yok tam o videoda arkadaşlar. Bu kadar olsun. Bu arada yanımda Nursena ve Kaan yok. Kapatı yan, kapatılışını yalnız yapmak istedim. Yani onlar yalnız yapmamı istedi. Kapanışı. Onun için onlar girmediği için gelmediği ikinci bölümden kapanışı. Umarım onlarla beraber yapacağız. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Umarım yarım oldu ama tam da beğenilecek bir şey olmadı. Ama ikinci bölümde daha güzeli gelecek. Videomuzun kanalıma abone olup like atıp videomu beğenmeyi unutmayın. Bu videolar için bir saat, yarım saat, otuz saat bile değil, daha fazlası Şundan dolayı düşünüyoruz arkadaşlar. Sizin için yani düşünüp ne yapsak? Ağaç ev yaptık ama tekrar mı yapsak? Ağaç, öbür ağaç evde şuradaydı zaten. Gördünüz. Hem ama onun videosu yarım kaldı ve gitmedi. Türkiye şey yaptık. Galiba bunun videosu ya gitti ya da gitmedi veya da ben göndermedim. İçi boş. Şöyle arkadaşlar, Türkiye şeyinin artık görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bay bay.